Nargile 101 serisinin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. HMD, Heat Management Device, yani Türkçesi ısı yönetim cihazları, sistemleri şeklinde çevriliyor. Aslında baktığımızda bizim nargilede kullandığımız bütün bunların hepsi ısı yönetim sistemi. Folyo dahil olmak üzere. Folyosu, közlüğü, işte hani lotusu, HMD'si, artık halk adında birçok ismi var bunların. Bunların kullanımı ile alakalı neler yapmalıyız, nelere dikkat etmeliyiz? Bugün biraz onlardan bahsedeceğim. Kullanabileceğimiz pek çok farklı HMD türleri ve materyalleri var. Bunlardan başlayalım. Öncelikle alüminyum olanlardan başlayalım arkadaşlar. Burada gördüğünüz Cloud marka ama tabii ki bunlar çakması arkadaşlar. Bir Tobacco Shop'a girdiğinizde 100 liraya, 200 liraya bir Cloud alıyorsanız bilin ki bu muadilidir bu markanın. Ve arkadaşlar bunları alırken şuna çok dikkat edin. Bunların gerçekten gaz salınımı çok fazla ve ciddi anlamda tehlikeli. Bunu biraz ısıtın, köz makinesinde biraz ısıtın, bunu göreceksiniz. Bu HMD'nin eridiğini göreceksiniz arkadaşlar. Şekil değiştirecek. Koyun şöyle bir 10-15 dakika köz makinesinin üstünde bekletin. Bunun nasıl şekil değiştiğini göreceksiniz. O yüzden bunun yerine folyo artı közlük kullanmanız çok daha verimli olacaktır sizin için. Dediğim gibi birçok farklı alüminyum çeşitleri var. Yine şöyle göstereyim. Bu da Aycan arkadaşımın ürettiği bir HMD. 7000 alüminyum serisinden yapılıp teflon kaplanmış. Bu da yeni bir ürün, yenilikçi bir ürün sektör adına diyebilirim. Bunun teflon kaplama olmasının en büyük avantajı alt tarafına hiçbir şey kesinlikle yapışmıyor arkadaşlar. Gelelim çeliklere. Arkadaşlar çelik HMD'ler alüminyumlara göre bence daha iyi. Sadece kömürü bunda çok iyi tutmanız gerekiyor. Öncelikle ben bakın çelik için söylüyorum. Bunu makinede 30 saniye, hatta makineyi kapattıktan sonra öyle söyleyeyim, köz ocağını kapattıktan sonra 30 saniye 40 saniye falan ben bunu üstünde bekletiyorum. Ondan sonra alıp lülemin üstüne koyuyorum. O şekilde işlemine devam ediyorum ısınması için. Yani normal közü koyup da beklerseniz yine ısınır fakat biraz daha geç olur. Sadece buna dikkat etmeniz gereken şey, közler yan taraflara değmeyecek arkadaşlar. Bu çok önemli. Közler yan tarafa değdiği zaman bir süre sonra kararır. Ve yine alüminyumlarda, çeliklerde bir sıkıntı da taban yüzeyine temas ettiği için arkadaşlar kömürün alt tarafı kararıyor. O yüzden size tavsiyem hangisini kullanırsanız kullanın 20 dakikada bir, 15 dakikada bir közün şeklini 90 derece çevirin. Her tarafı eşit yansın. Eğer 40 dakika, 50 dakika bunu kullanmaya çalışırsanız közü aynı yerde közün bir tarafının söndüğünü göreceksiniz ve bu da sizin performansını düşüreceği gibi iş karbon monoksit zehirlenmesine kadar gidebilir. O yüzden bu önemli detayı sakın unutmayın. Yine Mr. EDS'nin ürettiği Smoke Game arkadaşlar. Bu da aynı şekilde teflon kaplama bir hem lülesi. Şöyle göstereyim. Hem lüle kısmı teflon kaplama hem de köz koyduğumuz yer teflon kaplama arkadaşlar. Bu da hiçbir şekilde aromayı buraya yapıştırmaz. Dediğim gibi Aycan'ın ürettiği iki ürün materyali de aynı. Bunlar alta yapıştırma yapmaz. Ama dediğim gibi közleri değiştirmeyi, yönünü değiştirmeyi kesinlikle unutmayın. Gelelim Quasar mevzusuna. Quasar mevzusu arkadaşlar sektörün bir kanayan yarası. Çok fazla kişi bana bunu soruyor. Nereden alabilirim, orijinal mi, çakma mı olduğunu nereden anlayabilirim diye. Bununla alakalı Joker Şişa Ferhat abim çok güzel bir video yayınladı. Onu izlemenizi tavsiye ederim daha detaylı bilgi için. Ben burada biraz yüzeysel geçeceğim. Alüminyumlarda ve çeliklerde, HMD'lerde en çok dikkat etmeniz gereken şey arkadaşlar, bunların kesinlikle ve kesinlikle aromaya değmemesi gerekiyor arkadaşlar. Bunların temizlemesi çok zor. Bakın bendeki Quasar'ın şu alt tarafını size göstereyim. Yani yaklaşık ben bunu 2 yıldır kullanıyorum. Her ne kadar uğraşsam da, ne kadar telle uğraşsam da bir katman oluştu ve artık çıkmıyor. O yüzden bunu kullanırken alt tarafına aromanın değmemesine çok dikkat etmelisiniz. Bunları kenara koyuyorum. Ve son olarak Cooper Balance'a gelelim arkadaşlar. Cooper Balance son zamanlarda adını camiada ciddi anlamda duyurdu. Bunun en büyük farklılığı üretildiği materyal bakırdan üretiliyor bu. Güzel bir ısı yönetimi yapıyor. Ben bunu beğeniyorum. Yaklaşık bir iki aydır kullanıyorum bunu. Performansından memnunum. Alt tarafında bir elek olduğu için o en başta bahsettiğim kararmalar minimuma iniyor. O yüzden bu da başarılı bir ürün diyebilirim. Yine bir ısı yönetim sistemi de arkadaşlar folyo. Folyonun üstüne bir elek yardımıyla közleri koyduğumuzda içim sağlayabilirsiniz. Burada dikkat etmeniz gereken konu şu. Asıl olay zaten ısıyı doğru yönetebilmek. Hani adı üstünde hani ısı yönetim cihazları. Burada ısıyı doğru yönetmek çok önemli. Mesela Cooper Balance'dan bahsedeyim. Isıyı çok fazla ilettiği için arkadaşlar bunun içine 3 tane 26'lık köz koyduğunuz zaman evet sığıyor. Ama ciddi anlamda aşağıya hava verdiği için, ısı verdiği için sizin aromanızı çabuk yakıyor. O yüzden bunların hepsinin doğru kullanımını yapmak çok önemli. Yine çeliklerde keza aynı şekilde. Dediğim gibi kenarlara mesela 2+1 yaptığımız zaman kenarları değdiğinde sönmeler oluyor. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor burada. Aynı şekilde teflonlarda bunlarda da var yine köz söndürme olayı ama diğer ürünlere göre biraz daha minimum diyebilirim.
Burada mesela demek istediğim şey şu. Bazı arkadaşlar bu eleğin üstüne arkadaşlar 4 tane 5 tane köz koyuyorlar. Bu dediğim gibi tamamen doğru ısı yönetimi yapmakla alakalı. Eğer siz burayı doldurursanız aşırı bir şekilde ısı aşağıya verilecektir. Hem bu öksürtecek hem sizin aromanızı yakacaktır. O yüzden kullandığınız lülenin büyüklüğü, koyduğunuz aromanın yoğunluğu ne kadarsa ona göre bir yoğunluk yapmamız gerekiyor. Mesela diyelim ki küçük bir lüle kullanıyoruz. Mesela dark aromalarından bahsedeyim. Ortalama onlar 10-12 gram vesaire arasında alır. Onlara aromayı koyduğunuzda gidip üstüne 3 tane köz koyarsanız ciddi anlamda bunları yakarsınız. O yüzden doğru yönetimi yapabilmek adına bunu deneme yanılmayla kendi damak zevkinize göre de bulabilirsiniz. Ben genelde şöyle yapıyorum. 3 tane közü koyuyorum, açıyorum, bir 3 dakika 4 dakika bekletiyorum. Sonra aromanın, tütünün azlığına, çokluğuna göre ben üçüncüyü ya yukarı alıyorum ya da komple aşağıya indiriyorum. Sonra köz azaldıktan sonra üçüncüyü tekrar üstüne ekliyorum. Hani bu dediğim gibi farklı şekilde bunları kombinleyebilirsiniz. Burada yine bu sistemde nargileyi verimli bir kullanabilmek adına çok önemli bir detay. Yani genel olarak HMD'ler hakkında söyleyeceklerim bunlar. Folyolardan bahsettik, eleklerden, alüminyumlardan, Quasar, Mr. EDS, Aycan Cooper Balance vesaire bunlardan bahsettik. Kısaca bunların detayları bu şekilde. Unuttuğum konular varsa, yine merak ettiğiniz bir konular varsa HMD ile alakalı yorumlara yazarsanız o konularda da size yardımcı olmaya çalışacağım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Nargile 101 serisi yeni videolarla sizlerle olmaya devam edecek.
Nargile gurmesi hep yeni tatlar peşinde. Keyif dorukta, hayat hep en tepede. Hey!